Selamünaleyküm beyler.
Kırıkkale'de mi ne şimdi?
Dilim döndükçe size MSN çalmayı göstereceğim.
Askerde. Ya çok küçük ya.
Şimdi
Uşak bayağı büyük.
ilk önce MSN'yi Facebook'tan buluyoruz.
Ne yok işte.
Veya başka eğer arkadaşının MSN'sini buluyoruz. Ben böyle çok çaldım MSN'ler. İşime de yaradı. Alihan SV sahibi @hotmail.com böyle olması gerekiyordu.
Ben de öyle sanıyorum. Konuşur. İşte aleyküm Canlı abla diyor işte diyor. Manisa Sevgililerini beklersin askerde.
Evet, böyle.
Sevgilinin diyor misalliydim.
Şimdi H P Q X X Q C F 4 diyoruz.
Diyor öyle sen geçiyor, o geçiyor, bu geçiyor. Birine da sürekli geliyor yani. Bayağı muhabbet ettik. Falan filan derken böyle.
Beyler burada iki tane çıkabiliyor. Ya e-posta bağlantısıyla gönderdi ya da güvenlik sorusu. Ya da güvenlik sorusunun veya e-postanın yerine telefonuma gönder çıkıyor.
Ben de hafta 15 günde bir çarşıya çıkıyorlar ya.
Onun için ben güvenlik sorusunu seçiyorum.
O zaman diyor para ihtiyacı oldu.
Çaldığım kişi arkadaşım olduğundan annesi Samsun herhalde.
Babası burada mı yokmuş? Ölmüş mü? Ne olmuş bilmiyorum da ablasıyla yaşıyormuş o da. Şeyde bilmeyen üstünde oturuyorlar.
Samsun mu? Bayburt.
Babasıyla. Çocuk ablasında kalıyor. Böyle bir ablası Allah'tan diyor.
Bayburt çıktı beyler. Gördüğünüz gibi şifreyi değiştiriyoruz.
Hani öyle aşırı bir ihtiyacı olmuyor. Zaten çocuk içerideymiş. Yazıcı gibi bir şey oluyor ya. Sekreter gibi bir şeymiş.
Sonraki diyoruz.
Ondan sonra hani öyle aşırı bir paraya ihtiyacı olmuyor diyor.
Beyler şimdi.
Hani onun da hiç parası yokmuş. Ondan sonra diyor işte 15 günde bir diyor cumartesi ve pazar çarşıya iniyorlar. Bir giderse diyor internet, yani internete gider. İnternetten benimle konuşur. Onun parası var diyor. Yani internet.
Beyler gördüğünüz gibi tamamen MSN benim üstüme.
Onun dışında yemek içmek öyle her şey rahat diyor yani.
Şifreyi değiştirdim. Gizlilik sorusunu değiştirebilirim. Her şeyi yapabilirim.
Kıyafeti öyle ne bileyim çok rahat diyor.
MS Facebook var, onu da çalabilirim.
Hani
Benim için fark etmiyor.
ilk aydan 3 ay şey Acemi Birliği.
Dedenin mesleği yok, böyle yazmayalım.
İşte o 3 aymış. Ondan sonra diyor ki 3 aydan sonra işte bütün mesleklerini bildirmişler diyor. Hani diyor ki elinden gelen bütün meslekleri söylesin diyor. Hani önce meslek dallarına bakıyorlar.
Böyle yapıyoruz.
Hani ne olursa olur, boyacı, moyadır.
Sonra
Çocuk normalde işte böyle okumuş bu yazıcı işini.
kapatıyoruz.
Yani sekreter gibi işi.
İstediğimiz gibi girebiliyoruz, çıkabiliyoruz.
İşte bildiği bütün işleri boyacı, moyacı, inşaatçılık,
Hiçbir sorun yok. Anladıysanız ne mutlu bana.
garsonluk falan.
Teşekkürler.
He aşkım.